Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit, Creed Wild Rift kanalına hoş geldiniz.
Asla geri çekilmem.
Bugün gözlüklü bir şekilde Darius oynuyoruz abi. Bunun bir sebebi var. Bunu sizlere anlatacağım. Şimdicik karşımda başka bir Darius var. Darius V S'sini izleyeceksiniz beraber. Bu arada takımın içerisinde savaş çıktı arkadaşlar. Böyle bir savaş. Sen niye benim koridorumdasın? Ben niye senin koridorundayım? Falan filan. Oy. Karşıdaki Darius'la aramızdaki fark arkadaşlar şu. Hop. Ah be, vuramadım. Kendisi tutuşturla girmiş. Ben hayalet. Her neyse. Size anlatacaklarım var. Şöyle ki ee, daha önceden güzel bir Darius videosu çekmiştim.
Karşı konulmaz mı?
Fakat aa, sen deydin güzel. Aa bak öleceksin. Tamam, artık öldün. Maalesef öleceksin kardeşim. İlk kanı ben aldığım için ben cebe attım bunu kardeşim. Hoppa. İtem olarak da bu arada üçlü kuvvet alacağım. O yüzden ön siparişini verdim. Şimdi arkadaşlar gözlüğü taktım çünkü bir tık yorgun hissediyorum. Şimdi sizlere kötü enerji yaymayayım diye.
Onları yoruma çıktıklarına pişman et.
Bu aralar çok uyku düzenim sıkıntılı. O yüzden daha böyle e, uyku düzenimi oturtayım istiyorum ama sizleri de videosuz bırakmayayım istiyorum.
Noxus daima
Dün video girmedim çünkü. Her neyse, şimdi bu Darius'u dövmemiz lazım. Aa, bak onu yaptın. Bunu hak ettin. Düz vuruş W misali.
ölümüm elinden olacak.
Aha, adam altı levelmiş baba. Adam altı levelmiş. Ver şunu. altı dediğim beş level olmuş yani. Ultiyi açmış. Benim ultim yok. Buradan ultiyi aç. Tamamdır. Ben gider. Burada Master Yi'yi kesmeye gidiyorum arkadaşlar.
Tetikte ol.
Şuraya totemi bıraktım. Oha. Oğlum. Neredesin lan? Zınk kafada. Aa bak, bu ayıp yaptığın kardeşim. Senin yüzünden ultim bekleme süresine girdi. Yat aşağı. Tamam. Şurada yukarıdaki Darius'u da kesmem lazım. Ama aha.
Ya tahammül yok.
Sana bir tane daha vurup buradan kaçacağım kardeşim. Sen kanamaya gebereceksin. Hoppa. O flash'ı hak ettin ama. Ah, güzel oldu.
Gerçek güce tanıklık.
Tamamdır. Bu adamı kesemeyiz arkadaşlar. Biz buradan paşa paşa kaçacağız yani.
Bana
Aha. Aa, son çeperi de vurdurmak zor ha mobilden. Minnacık olduğu için ama akıyoruz ha şu an. Tamam, güzel. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bu birazcık daha gameplay tarzında olacak. Ee, çok fazla aşırı katı olmayacak videoda. Bu arada Darius'un yeteneklerinden bahsetmedim size arkadaşlar. Darius'un yeteneklerini bilmeyenler olabilir aranızda. O yüzden ondan hemen bahsedeyim. Base attım.
durup dinlenmeyeceğim.
Düz vuruşlarınız rakibin üzerinde pasif bırakıyor arkadaşlar. Pasif yani kanama bırakıyor. Ve bu kanamalar ultinin hasarını arttırıyor.
Bata yapayım deme.
Ultisine havadan balta indiriyor. Vurdum zaten, gördünüz. O gerçek hasar. Q'su dönüyor, dış çeperde vurursa fazla hasar ve fazla can çalıyor.
E, W'su düz vuruşunuzu güçlendirip adamı yavaşlatıyor. E'si ise adamı çekiyor. Çok basit. Ultisiyle kill aldığınızda ultinin cooldown'a girmiyor.
Asla geri çekilmem.
Böyle mükemmel bir özelliği var bu şampiyonun. Ve gerçekten çok iyi.
Ölümün elinden olacak.
Aa. Kardeşim. Sana atıyorsun. Ben bu adamı çekiyorum. Yavaşlatma atıyorum. Ultiyi kafana yiyorsun mesela. Böyle üzerinde yük biriktirdik biriktirdik. Sonra ultiyi çaktık. Adam iyice ultiden hasar yedi. Benim ultide cooldown olmaması ne ya? Anlamadım onu arkadaşlar. Harbiden yani.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Ultide cooldown olmaması çok ayrı apayrı bir olay yani. Şimdi bu karşımdaki Darius'un flash'ı yok.
Tetikte ol.
Flash'ı olmadığı için onunla takas girdikten sonra keseriz yani. Kardeşim benim baltam daha kuvvetli, onu sana söyleyeyim. Sen hangi itemleri almışsın?
Geri çekil.
Kara balta. Ben hangisini aldım? Üçlü kuvvet. Hadi bakayım. Aa, bende ninja tabi var. O yüzden bu arada aynı zamanda ölmedim ama bu üçlü kuvvet alınca saldırı hızı çok fazla artıyor ya. Bak tak tak tak.
Emir verildi.
Daha iyi bence. Yani full tank varsa kara balta, yoksa aha. Sen ölmek istiyorsun.
Karşımda durmak,
Gel gel. Şunu da vurayım da öl. Kaçacaktım normalde kanamaya ölsün diye de. Yani Darius bu arada aşırı güçlü ya.
toprakta tahammülüm yok.
Fark ettiyseniz harbiden hayvan gibi vuruyor.
Gideceğim yol belli.
Ya pasifi son yüke hemen ulaşıyor ve direkt adamı yok ediyoruz. Ve hani bot olarak falan da böyle çektik erkenden. Onun sebebi hareket hızı. Aha lag. Yani Darius'un asıl olayı hareket hızı arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim yani. Hareket hızınız varsa herkesi kesersiniz abi. Şimdi ben base atmak istemiyorum. Ya da istiyorum.
Durup
Şuradaki Darius'a gideceğiz. Darius versus Darius. Bizim Darius'umuz daha iyi arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi şuradan bunu ön sipariş veriyorum. Şuradan da satın alacağım. Alacağımız item Sterak.
gideceğim yol belli.
O da çok güzel oluyor. Rakibe full dalıyorsunuz. Atlıyor falan size vururken devam ediyorsunuz vurmaya. Sonra ölümün dansı falan filan. Geliyorum. Bastık her şeyi arkadaşlar. Aha. Bak şimdi. Aa! Yanlış tuşa basmış olabilirim. Bende lag var ama fark ettiniz değil mi? Bak mesela flash attım, daha sonradan bastı. Neyse. Ben bu Asya sunucusunda açtığım hesapta oynuyorum arkadaşlar. T R'de oynadığım hesabın leveli çok düşük. Daha kasamadım. Ve girdiğim oyunlar beş dakikada falan bitiyor.
O yüzden buradayım yani ama orada ilk ulti atmayacaktım.
Asla geri çekilmem.
Adamı çektim, bir tane vurup öyle ulti atacaktım. Çünkü hani rakibi ultiyle katledince ee, sonraki düz vuruşunuz direkt son yük yapıyor ya pasifi.
Emir verin.
Bu arada sizlere bir haber.
Durup dinlenmeyeceğim.
Şu mikrofonumu takacağım. Benim mikrofonum var. Masa mikrofonu. Onunla konuşacağım. Şu kulaklıktan da kurtulacağız arkadaşlar. Kulaklığı da mikrofon için <laughs> kullanıyorum. Neyse ben globalleşeyim yine. Şöyle gideyim üç beş kill alayım sağdan soldan. Selamun aleyküm kardeşim öncelikle. Eyvallah kill için. Alt kulede bir eş var.
Gerçek güce tanık.
Sen ne yapan eş?
Ölümün elinden.
Aa bak bana attıracağım mı ya Ghost'u? Hadi atalım, benden kaçamazsın. Şunu döndürüyorum.
Gelecek.
Çünkü çarpınca zınk kafadasın. Yani Q'um minyonlara falan çarparsa bana hareket hızı veriyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
Toprakta yok.
O yüzden atıyorum. Şimdi şurada yandan bir anda çıkmam yok mu?
Hata yaptım bile. Yaptıklarına pişman.
Aa, bam! Oha! Ah be, flash atacaktım. Oranın hepsini keserdim de neyse. Oynayamadım yani, yalan yok. Aa, kill kaçtı. Oğlum çok zevkli lan Darius. Full hareket hızı falan eşyalarını aldık ya. Beni keser değil mi? Ben en iyisi bunda dalga geçmeyeyim.
Gideceğim yol belli.
Şuradan canı alayım, ondan sonra geliyorum. Sen güzel kayıtlıyorsun beni ha. Maalesef ki standlara karşı bir şey yapamıyorum şu an.
Safsız tarih.
İyi, asistimizi aldık sanırım. Gel buraya Yasuo, ne yapıyorsun ya? Aa! La Ezreal beni kesti. Diğerleri kaldı. Diğerleri niye kaçtı? Her neyse. Tamam. Orta kule saldırı altında demek. Gel. Akıt abi. Ya sal bir kardeşim ya. Heh. Şöyle iki tane ulti yiyeceksiniz. ikide iki ya. Sonunda yaptım anasını satayım ya. Ya oynaması aslında hani zor değil ama takım savaşı içerisinde işte birini seçip ona göre ulti atmanız gerekiyor. Yani aşırı kolay da olduğunu söyleyemem bence.
Tetikte ol.
Çünkü doğru kişiye vurmanız lazım yani. Bazen yanlışlıkla yanlış kişi... Aha. Lan manyak.
Bak gerçek hasar yersin kafana. Yapma şöyle hareketler Master. Kaç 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 kaç. Lan ne oluyor?
Karşı konulmaz.
Şunu da alayım. Aa, bizimki kesti. Tamamdır. Güzel flash. Ben Q S S bastım, beni kesmeye geliyorum.
Şanssız gayet.
Beni tanıdığından herhalde. Tamam arkadaşlar. Buradan ee, şuradaki canı alma hedefim var. Daha sonrasında belki.
Ev
Belki keseriz Yasuo'yu da, emin değilim yani.
Gideceğim yol belli.
Bak Yasuo.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öncelikle selamlar. Şimdi aleykümselam. Lobiye geri dön kardeşim. Ben böyle gözlüğü takınca iyice sağa sola saldırır oldum arkadaşlar.
Gerçek güce tanıklık
Ama çok zevkli oynaması be.
dinlenmeyeceğim.
Çekiyorsunuz düz vuruş W Q. Allah. Aa, base'im bozulmadı lan. Kalkan açıldı diye. Tamam, ölü adamın zırhını aldım. Bu çok iyi bir eşya bu arada. Son olarak da çivili zırh alacağım. Yani normalde iki tane saldırı eşyası yetiyor işte.
Durup dinlenmeyeceğim.
Üçlü kuvvetle ölümün dansı. Gerisine full tank çıkıyorsun. Şimdi çivili zırh alacağım. Onun yerine işte ruh gömleği de alabilirim de karşıda öyle A P vuran şampiyon olmadığı için almıyorum abi.
Takımın ejderi
Ruh gömleği büyü direnci veriyor. Çivili zırh veriyor arkadaşlar. Bilmeyenler için de söylemiş olalım.
Hata yapayım.
Arada böyle bilgi vermem umarım e, iyidir. İşine yarar, yani işinize yarıyorsa yorumlara yazın abi. Evet böyle yazmaya devam et diye ki hani ben de diyeyim hani bir sonraki videoyu çekmeden aklımda olsun, evet. Hani artık hep böyle yapalım tarzı. Neyse, top lane ittirmeye gideceğim. Biri bana gelirse onu da keserim abi.
Gideceğim yol
Üst üste koyar. Ee, keserim yani. Şuraya bir totem bırakayım. Buralarda tek başımızayız. Biri mi gördüm ben sanki? Tamam, görmemişim. Güzel.
tetikte ol.
Burayı ittirdik abi. Oyun iyice açıldı da. Neredesin lan?
Karşı konulmaz.
Aha. Oğlum adamlara öldü, bayıldı anasını satayım. Şşş. Bak beni delirtme, bir anda dönerim. Gel. Neyse saldım arkadaşlar. Oradan Master Yi geliyor şimdi, beni dövmesin ya.
Durup dinlenmeyeceğim.
Master Yi bir yerden sonra bence beni döver.
Ev verildi.
Akıllanmamış, bak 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 bak. Aha çaldım lan kırmızıyı. Şimdi delirecek o. Ultim olmadığı için saldırmak istemiyorum. Lan dur. Öf. Lan dur dur, ultim yok. Ultim olsa öleceksin zaten. <laughs> Lan manyak. <laughs> Düz <laughs> Tamam harbi çok iyiydi. <laughs> Ulan ya. Bu arada arkadaşlar video Vahit abi abone olun diyor. Bak sen adam bak yazmadım, üşendim yazmaya. Adamsın yazacağım sen ya. Normalde konuşurum. La adam değil. Aha ulti atıyorum sandım. Kaç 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 flash. Ultiye bastım sandım ya. Basmamışım ki. Gözlüklerden göremiyorum abi. Neyse çivili zırh aldım, bir de böyle deneyelim. Tamam abi çıkardım gözlüğü. Yani uykum falan açıldı yani resmen. Ee, felaket bir oyun. Göremiyordum adam akıllı ya. Şimdi yok edeceğim onları, gel.
Hata yapayım
Yasuo seni kesmek istemiyorum ama çok yaklaşırsan. Tamam bu bir. Bekle geleceğim. Ee, çok vuruyorsunuz lan. Tamam çıktım buradan ben. Barona saldır, toplan.
Belli.
Ya ama ben ne yapacağım bilemedim burada ya. Şimdi saldıracağım, saldırmayacağım, ne yapacağım? Baronu alırsak güzel olur. Siz vurur ya da ben can doldurayım diyeceğim. Ben vurdukça canım doluyor lan. Ölümün dansı falan sağ olsun. Bunu da alayım. Tamamdır. Yukarıda bizim eleman maalesef ki araya almışlar. Onun yanına gidiyorum arkadaşlar. Gel. Aha. Böyle dojlandın kardeşim. Zınk kafadasın. İnşallah öldürürsün kanamaya. Ölmezsen de canın sağ olsun. Tamamdır. Aa, kanamaya ölmedi ya. Yasuo'nun son anda kalkanı açıldı ya. Duvarı işte. Duvar demişim işte. Şu alttaki ee, ne diyorlar ona? Pasif işte ya. Bir şey değil. Oy. Şöyle çekiyorum adamı ki adamı böyle çektiğimde bir saniyelik sarsılıyor abi. Tamamdır, artık bitirebiliriz. Yeteri kadar kill aldığımızı düşünüyorum. Rakip takımdaki herkesin eline sağlık. Bu arada bizim takımdaki de adam bana yazı yazdı. Çok konuşamadım onunla. Ama bir de ee, şu oyunun hasar tablosuna bakalım. Sonra kapatalım. Herkese benden bir like. Tak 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 tak. Güzel abi. yirmi bir dört dört M V P'yi verdi bana, kırk bir K hasar. Tertemiz. Herkesi ikiye katlamışım yani neredeyse. Gayet güzel maçtı. Ee, Darius daha fazla videosunu çekerim bu arada. Darius harbiden iyi yani. Ee, sadece çok fazla oyuna giremiyorum şu an vaktimden ama güzel güzel videolarla geleceğim karşınıza. Neyin videosunu çekmemi istiyorsanız yazın mesela. Draven mı istiyorsun? Yaz abi, akşama sizlerleyim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bay bay.